Birinci ikaz. Ey talihsiz nefsim! Acaba ömrün ebedi mi? Sonsuza kadar mı yaşayacaksın? Gelecek seneye, belki yarına kadar yaşayacağına dair elinde bir senet var mı? Seni usandıran, bıktıran, dünyada sanki devamlı kalacakmış gibi düşünmendir. Oysa bu dünyada ebedi kalmayacaksın, ömrün azdır. Nasıl ömrün bir gün bitecekse, sonunda namaz ibadeti de bitecek. İkinci ikaz. Ey midesine düşkün nefsim! Her gün ekmek yersin, su içersin, havayı teneffüs edersin. Onlar sana usanç veriyor mu? Madem usandırmıyor, çünkü bunlara sürekli ihtiyacın var. Usanmak değil, her seferinde lezzet alırsın. Öyleyse vücudumda senin arkadaşların olan kalbimin gıdası, ruhumun hayat suyu, bütün duygularımı coşturan ve doyuran hoş bir havası olan namaz da seni usandırmamalı. Üçüncü ikaz. Ey sabırsız nefsim! Acaba geçmiş günlerdeki ibadet vazifesini ve namaz yorgunluğunu ve musibet zahmetini bugün düşünüp acı duymak, hem gelecek günlerdeki ibadet vazifesini ve namaz hizmetini ve musibet elemini bugün hayal edip sabırsızlık göstermek hiç akıl kârı mıdır? Şu sabırsızlıktaki misalin şöyle sersem bir kumandana benzer ki, düşmanın sağ kanat kuvveti onun sağındaki kuvvetine katılmış ve ona taze bir kuvvet olduğu halde, o tutar büyük bir kuvvetini sağ kanata gönderir. Merkezi zayıflaştırır.
Hem sol kanatta düşmanın askeri yok iken ve daha gelmeden büyük bir kuvvet gönderir. Ateş et emrini verir. Merkezi bütün bütün kuvvetten düşürtür. Düşman işi anlar, merkeze hücum eder, darmadağın eder. Evet, buna benzersin. Çünkü geçmiş günlerin zahmeti bugün rahmete dönmüş. Elemi gitmiş, lezzeti kalmış. Öyleyse ondan usanç almak değil, belki yeni bir şevk, taze bir zevk ve devama ciddi bir gayret etmek lazım gelir. Gelecek günler ise madem gelmemişler, şimdiden düşünüp usanmak, aynen o günlerin açlığı ve susuzluğu ile bugün bağırıp çağırmak gibi bir deliliktir. Sabır kuvvetini geçmiş ve geleceğe dağıtma. İbadet noktasında sabrı bulunduğun günde ve anda kullan. İnsan üç sabır ile sorumludur. A. İbadetleri devamlı yapmada sabır. B. Günahlardan sakınmada sabır. C. Musibetlere, belalara, hastalıklara karşı sabırdır. Dördüncü ikaz. Ey sersem nefsim! Acaba şu kulluk vazifesi olan namaz neticesiz midir? Ücreti az mıdır ki sana usanç veriyor? Halbuki bir adam sana birkaç para verse veyahut seni korkutsa, akşama kadar seni çalıştırır ve sen de usanmadan çalışırsın. Bir kulluk vazifesi olan namaz neticesiz değildir. Namazın meyveleri şunlardır. A. Dünyada aklın, ruhun ve kalbin rahatı. B. Kabrinde bir ışık ve gıda. C. Mahkemen olan mahşerde bir senet ve bir bilet. D. Sırat köprüsünde bir nur ve bir burak. Beşinci ikaz, ey dünyaya çok bağlı nefsim! Acaba ibadetteki bıkkınlığın ve namazdaki kusurun dünyaya ait işlerinin çokluğundan mıdır? Acaba sırf dünya için mi yaratılmışsın ki bütün vaktini ona harcıyorsun?
Eğer namaz kılsan, dünyaya ait işlerin de ibadet olur. Hem dünyaya ait geçimini hem de ahiret için hazırlığını yapmış olursun.